Herkese merhaba arkadaşlar, FG kanalından yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dream League Soccer 2019'da Türkiye kadrosu nasıl yapılır sizlere bugün onu göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kadrolarda her şey mevcut arkadaşlar. Altay Bayındır var, Mert Günok var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, isterseniz sizlerle birlikte bir antrenman yapalım. Arkadaşlar bazı oyuncular mevcut değil, o yüzden kusura bakmayın. Gördüğünüz gibi şimdi bir antrenmana girelim arkadaşlar isterseniz. Antrenman diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Cenk Tosun bıraktı. Merih uzattı ileriye doğru. Burak Yılmaz bıraktı. Cenk Tosun vurdu. Kaleci. Arkadaşlar daha fazla video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hangi oyun videosu gelmesini istiyorsanız onu da yorumlarda belirtin arkadaşlar. İstediğiniz herhangi bir futbol oyununu yoruma yazın arkadaşlar. Sizler için araştıracağım ve bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Siz sadece istediğiniz oyunu yorumlarda belirtin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu arada hepsi 100 ve kurulum videonun sonunda mevcut arkadaşlar. Şöyle bir tane. Biraz da free kick vuralım arkadaşlar şöyle. Serbest vuruş diyelim. Hakan'la vuracağız arkadaşlar. Şöyle biraz yavaş bastık. Şöyle buradan gol atar mıyız arkadaşlar? Şöyle vurduk. Of. Az kalsın gol oluyordu. Hakan vurdu ve gol. Gördüğünüz gibi arkadaşlar harika asıyor Hakan Çalhanoğlu. Gerçek hayattaki gibi aynı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yüzlük olduğu için free kickler onun için çok kolay gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar daha fazla oyun videosu gelmesi, hangi futbol oyununu istiyorsanız siz onu yorumlarda belirtin. Ve ben de indirmek için çalışacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle Hakan vurdu ve gol. Şimdi arkadaşlar dilerseniz daha fazla videoyu uzatmayalım ve kurulum videosuna geçelim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar bize bu modu kurmak için ZArchiver diye bir uygulama lazım. Bu uygulamayı Play Store'da bulabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu uygulamayı Play Store'da bulabilirsiniz. Bunu indiriyorsunuz ve ZArchiver'a giriyoruz arkadaşlar. Download klasörüne geliyoruz. Sizlere vereceğim linki indireceksiniz ve burada bakın Türkiye 2021 kadro zip diyor. Bunu görüntüle diyoruz.
Bir kez basıyoruz bu, hatta buna basmıyoruz, pardon. Bunu basılı tutuyoruz arkadaşlar. Kopyala diyoruz ve şuraya basıyoruz. Android'i buluyoruz buradan arkadaşlar. Android diyoruz. Buradan dataya, bir dakika, yanlış bastım. Android'e giriyoruz. Dataya basıyoruz arkadaşlar. Bakın sağ altta yeşil bir buton var. O butona basıyoruz arkadaşlar. Ben şimdi attığım için şimdi atmayacağım arkadaşlar. Ama siz atın arkadaşlar. Buradan siz değiştire tıklayacaksınız. Ben şimdi iptale basıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize